Hepinize hayırlı akşamlar dostlarım. Geçen haftalarda av yaptığım Hasancı koyunun tam sırtındayım şu anda. Farklı bir meraya geldim. Bir de bugün burayı deneyeceğim. Ava başlayalım. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım neler çıkartabileceğiz, çıkartabilecek miyiz? Ava başlatalım. Şöyle biraz merayı tarif edeyim size. Barajın ırmak olarak aktığı
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Haydi bismillah. İnşallah burada vuruş alırız da buruna kadar yürümek zorunda kalmayız. Vuruş aldım. Ama perch müydü, levrek miydi onu bilmiyorum. Mera otluk. Bu iyi demek arkadaşlar. Su biraz da bulanık. Yani yapması lazım ama suyla pazarlık yapamıyorum maalesef. İyi de köpek gezmiş buralarda. Bugün de tekiz, hayırlısı olsun. Artık yerler mi bizi, yemezler mi onu göreceğiz. Haydi oğlum. Abine bir tane getir oradan balık.
Şu gördüğünüz alan komple su üzerine sazlık çıkmış. Etrafını dolaşacağım. Tabii de bu mevsimde kene gibi bir sıkıntı var arkadaşlar. Otsuz, üstünüzü iyi giymeden çıkmayın. Ben de keşke uzun kollu giyseymişim. Evet arkadaşlar, geldiğim en sevdiğim meralardan birine. Doğa olarak burayı çok seviyorum. Issız. Çok fazla bileni geleni yok. Biraz da yürümek gerekiyor. Fakat geçen sene burası av yapmadı. Şimdi bakalım bu sene burada durum ne? Hep beraber inceleyelim. Ama geçen seneye göre su bayağı yüksek arkadaşlar. Rüzgar da bir esiyor, duruyor.
Burası derin arkadaşlar. Bir de burayı deneyelim. Zile bastık. Zilimiz oldu. Hasancı'da zil unutanlar irtibata geçsin, teslim edelim. Bu burunda da bir şey çıkartamadık. Şimdi ata ata tekrardan koyun içerisine girip şu karşı buruna geçeceğim arkadaşlar. Zaman olarak ne kadar zamanımız var? Aşağı yukarı bir saat zamanımız var. O da yeter diye tahmin ediyorum. Ama şu anda balığın yapıyor olması lazım.
Evet, vuruşu da kesti. Muhtemelen perch. Haydi bakalım. İleriden kıyıya çekebilir miyiz bakalım. Aldım. Evet işte. Sabrın sonu. Güzel balık. Tutturabildiysek güzel balık. Evet işte. Neredesin birader ya? Ağaç olduk burada. Benim güzel tatlı suda. Arkadaşlar dolabımda balık var. Daha dolaptakini yemedim. Allah nasip ederse yine tutarız. Lan oğlum kıyıya niye geliyorsun ya? Beni ıslattın. Yürü. Oh çok şükür. Dirildi de.
Ara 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 bulduk arkadaşlar. Bir tane olsun şükür. Bir tane bir tanedir, keyfimizi aldık. Stres oldum ya. Yine tam takılmış. Evet. Maalesef takılmış. Ben ne çekiyorum ya? Takıldı diyorum. Geri geliyor. Başka bir olta çekiyorum ben arkadaşlar. Ve başka bir oltanın ucunda balık var. Olta kırılmış. Evet. Şimdi oltamızı kurtardık. Şu takılan yavrucayla da kurtarabilirsek. Evet. Bunu da kurtardık. Bunu da attık. Ne diyorum neyse. Aldım. Aldım. Gel buraya gel. Gel sakin. Sakin bebeğim. Zaten gideceksin. Evet. Yavruyu gönderiyoruz. Oğlum bu tarafa ya.
Evet. Sabır arkadaşlar, tek şey. Bakın ta o burundan arkaya döndüm. Oradan ata çeke geldim. Burada aradım kısmeti. Nasip. Ama tahminlerimde doğruyum. Balık kumluk bölgeye geçmiş. Kayalık derin bölgeden sazlıkların dibine yatmaya başlamış. Orada çok kıyıda bile vurabilir. Bakın arkadaşlar, yemi çektiğini görüyor musunuz kuyrukta? Burada şamandıralı mantarlı gece avı çok güzel olur. Mera müsait. Buraya çadırınızı kurabilirsiniz. Buradan da oltalarınızı çok rahat takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bulabilirseniz burayı. Buranın biraz yolu beli zor. Dostlarım, havanın bu kadar düştüğü sizi yanıltmasın. Eğer balık görüyorsa, pardon, eğer siz görüyorsanız balık da görüyordur. Mutlaka şansınızı denemeye devam edin. Ben deneyeceğim. Hadi bakalım. Aldım işte. Arkadaşlar size bunu demek istedim. Oo! Heyecanlıyız. Size bunu demek istedim. Eğer siz görüyorsanız balık görüyordur.
Allah Allah. Kalama açmıyor ama güzel kafa atıyor. Büyük bir balık değil ama heyecanlı. Daha göremedim balığı. Gel paşa. Oo. Evet. Arkadaşlar, büyük değil dediğime bakmayın, büyükmüş. Ama sen neden kalama açmadın ki? Evet. Şuradan size geri planda ışık açayım. Arkadaşlar yani küçük de değil. Yine 50-55 santimi var. Ama dediğim gibi evde balığım var. Uğurlar olsun. Güle güle gitsin. Hadi yavrum. Hadi bakalım. Evet. Vazgeçmeyin arkadaşlar. Siz görüyorsanız balık görüyordur. Ben görüyorsam o da görüyor. Yavaş sarın. Aksiyonu fazla verin. Hava kararmaya yaklaştığında. Doyamadım. Son bir atış yapmak istiyorum. Onu da şuraya doğru yapalım bakalım.
Aldım. Arkadaşlar. Bakın karanlığı görüyorsunuz ve güzel balık. Ah gitti be. Süper gitti be. Olsun. Doyamadım, devam. Benim buraya mutlaka yemli gelmem lazım. Mutlaka. Burası çok hoşuma gitti. Bir program yapalım. Son atış diye diye iki balık tuttuk. Birini kaçırdık, birini saldık. Hepinize iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenip ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.